Cat 374 FL ekskavatörün 2000 saatlik periyodik bakımı. 60 litre 10W-30 motor yağını değiştir. Motor yağını boşaltmak için altta bulunan kartel vanasını açıyoruz. Motor yağı boşalıyor. 24 litre 50 numara kule dönüş yağını değiştir. Kule dönüşleri boşaltmak için kule dönüş motorlarının altında bulunan vanaları açıyoruz. Kule dönüş yağımız boşalıyor. 44 litre 50 numara cer yağını değiştir. Cer yağını boşaltmak için boşaltma tapasını açıyoruz. Cer yağımız boşalıyor. Aynı şekilde diğer cer yağını da boşaltıyoruz. 1R-1808 motor yağ filtresini değiştir. Motor yağ filtresi değişti. 4T-6788 hidrolik drain filtreyi değiştir.
Eski işimize yaramayan burada mesela kullanmadığım siteleri
Hidrolik drain filtre değişti. İkinci drain filtre ana pompanın hemen üstünde bulunuyor. İkinci drain filtre değişti. 185-0337 hidrolik pilot filtreyi değişti. Hidrolik pilot filtre. Hidrolik pilot filtre değişti. 44 litre 50 numara 50 numara cer yağını dolu mu? Seviye tapasından yağ gelene kadar 50 numara cer yağı dolduruyoruz. Aynı şekilde diğer ceri de dolduruyoruz. 1R-0755 yakıt filtresini değiştir. Yakıt filtresi. 434-3928 yakıt filtresini değiştir. Yakıt filtresi değişti. 438-5386 yakıt separatör filtresini değiştir. 2 adet yakıt separatör filtresi var. İkinci separatör filtre. Yakıt separatör filtresi değişti. Diğerini de aynı şekilde değiştiriyoruz. 375-4302 iç, 375-4301 dış hava filtresini değiştir.
Dış hava filtresi.
Abi arazda.
İç hava filtresi. İç hava filtresi değişti. Dış hava filtresi değişti. 350-5812 kayış kontrol et.
Altına girer kontrol ederim şunu. Olduğu yerde.
72 litre radyatör suyunu kontrol et. 179-9806 hidrolik filtreleri değiştir. Hidrolik tank filtresi. Hidrolik filtre. Hidrolik tank filtresi değişti. Aynı şekilde diğer hidrolik tank filtresini değiştiriyoruz. 24 litre 50 numara kule dönüş yağını doldur. Kule dönüş motorları seviye kontrol yerlerinden dolduruyoruz. Aynı şekilde diğer kule dönüş motorunun yağını da dolduruyoruz. 60 litre 10W-30 motor yağ dolumu. Motor yağ dolumu.
Ona Hatırlı sen.